Videomuz, bir metal işleme tezgahının üzerinde sabitlenmiş bir aparat ile başlıyor. Mengene üzerine yerleştirilmiş olan bu parça, üzerinde çoklu delikler bulunan özel bir bağlantı elemanı. Bu tür parçalar genellikle makine imalatında ya da aparat tasarımlarında kullanılır. Şimdi operatör, parçanın yan tarafında bulunan küçük bir çubuğu veya referans pimi tezgaha yerleştiriyor. Bu adım, parçanın işlenecek yüzeyini doğru konumlandırmak için oldukça önemlidir. Çünkü CNC veya freze işlemlerinde milimetrik hizalama işin kalitesini belirler. Görüyoruz ki operatör parça tutucuyu alarak mengene içine dikkatlice yerleştiriyor. Parçanın düz yüzeyinin mengene çenelerine tam oturması için küçük ayarlamalar yapılıyor. Bu aşamada amaç, işlem sırasında parçanın kaymasını engellemek ve tam merkezleme sağlamaktır. Operatör, parçayı ikinci kez kontrol ederek sıkma noktasını ayarlıyor. Mengene çeneleri birbirine yaklaşırken parça sabit konuma gelmeye başlıyor. Bu noktada yapılacak küçük dokunuşlar, işleme sırasında titreşimin önüne geçiyor. Şimdi tezgaha farklı kalınlıklarda iş parçası yerleştiriliyor. Mengene çenelerinin arasına dizilen bu bloklar, operatörün ayar kontrolü yapmasına yardımcı oluyor. Bu aşamada amaç, mengenenin paralellik ve sıkma kuvveti dağılımını test etmek. Son olarak tüm parçalar sıkıca yerleştiriliyor ve operatör son kontrolü gerçekleştiriyor. Bu kontrol işleminde hem yüzeylerin doğruluğu hem de parçanın mengene içinde oynamadan sıkıldığı teyit ediliyor. Böylece tezgah, gerçek işleme işlemine hazır hale geliyor. Bu kısa işlem dizisi, metal işleme dünyasında en kritik adımlardan birini temsil ediyor. Doğru konumlandırma ve doğru sıkma. Bu hazırlık aşaması ne kadar iyi yapılırsa, elde edilen sonuç da o kadar temiz, hassas ve profesyonel olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla teknik içerik için abone olmayı unutmayın.